Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitim serisiyle karşınızdayım. Ee, bu eğitim temel bilişim eğitimi olacak. Bununla alakalı birkaç soru vardı. Ee, Windows e, kullanımı ve ayarları, Acronis, imaj alma e, ve restore işlemleriyle alakalı, e, yedekten geri dönme ile alakalı birkaç soru vardı. Bununla alakalı bunların da içinde olduğu e, bir eğitim serisi hazırlamaya karar verdim. Yani bununla beraber temel, daha çok temel düzeyde bir basit bir eğitim olacak. E, fakat can kurtaran bilgiler burada mevcut olacak. Genel anlamda soruların e, ve sorunların çözülmesini içeren e, başlıklar inceleyeceğiz ve buna benzer uygulamalar yapacağız. <coughs> Eğitim içeriğimizde Windows on kurulumu, Windows onun kullanımı, genel ayarları olacak. Bir bilgisayarda herhangi bir arıza, virüs ya da benzer bir durum ortaya çıktığında bunun Acronis'te imajını alıp, öncesinde temiz bir imajını alıp sonrasında Acronis'ten eski ortamımıza geri yükleme adımlarını anlatacağım. Bununla beraber bu işin temelini oluşturacağız. Öncelikle Windows on kurulumundan başlayalım. Daha sonra Windows onun kullanımını, genel ayarlarını, sonrasında Acronis programını sanal makinemize I S O'sunu, e, sanal makinemize Acronis'in I S O'sunu kuralım. Sonrasında da Acronis'ten eski makinemiz üzerinde işlem yapalım. Temiz bir makineye e, bu şekilde format atmış olalım. Dediğim gibi temel bir eğitim olacak. E, bununla beraber e, kaynak dosyalarında eğitimin Acronis ve Windows on I S O, I S O'ları da e, bulunacaktır. İsteyen arkadaşlarım oradan da temin edebilir. Uygulamaları beraber yaptığımız takdirde herhangi bir problem yaşayacağımızı sanmıyorum. E, güzel, basit bir eğitim olacak, temel bir eğitim olacak. Bu alanda kendini eksik hisseden arkadaşlarım e, onlar için yarar sağlayacağını düşünüyorum. Başlıklarımızı da inceledikten sonra e, sonraki dersimizde Windows on kurulumuna, Windows onun kullanımına, Acronis işlemlerine bir sonraki dersimizde geçiş yapalım. Temel bilişim eğitiminin tanımından, yapacağımız, işleyeceğimiz derslerden bahsettik. Bir sonraki dersimizde o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.